Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdom. Bugün arkadaşlar tv man kaçırıldı. Adamı kurtarmamız gerekiyor. Biliyorsunuz ki o çok güçlü. Skibidi tuvaletleri yenebilen bazı karakterlerden bir tanesi. Aynı tıtan speakerman ve tıtan cameraman gibi arkadaşlar. Televizyon adam da önemli. O yüzden onu kurtarmalıyız. En son arkadaşlar buraya getirilmiş. Köylüler tarafından haber verildi Johnny'ye.
İstihbaratlarım çok kuvvetlidir.
Biliyorum Johnny, senin istihbaratların adamdır. O zaman arkadaşlar hemen televizyon adamı TV Man'i kurtaralım. Bu arada TV Man'in kimi kaçırdığını bilmiyoruz. Az sonra öğreneceğiz ama.
Ben de bilmiyorum. Ben bile bilmiyorum.
Sen bile bilmiyorsan ben hiç bilmiyorumdur Johnny zaten. Bu arada sırf alakamızı kanalımıza abone olup bildirimleri işaretlemeyi unutmasınlar. Ayrıca şimdi videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar şu an bu videoda kanalımıza abone olursanız ve de yorum yazarsanız arkadaşlar diğer videoda isminiz ve yorumunuz çıkacak. O yüzden arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Diğer videoda yorumlarınızı görebilirsiniz.
Ula ben göre.
Ana. Ya bakalım Johnny, ilk etapta burası var. Burayı nasıl geçeceğim hakkında bir fikrim yok. Aa, hiçbir şey de yok Johnny.
Bilmiyorum. Bence geçme.
Maalesef ki geçmek zorundayız Johnny. Ulan nereden gideceğiz? Acaba şuralarda buralarda gizli geçit falan mı var ya? Ben mi göremiyorum? Neyse bakalım arkadaşlar ya. Yani etrafta da uzay... Ah, ben Johnny gidiyorum la.
Ula nereye gidiyorsun? Seni tuttu götürüyor la bu.
Harbi tuttu götürüyor Johnny ula. Ana arkadaşlar. Ula bura çok basitmiş. Ula bir şey yapmadım. Eforsuz geçtim la Johnny. Sen de gel bakalım.
Geliyorum ben de.
Hadi Johnny gel artık.
Tamam geliyorum. Beni çok izle. Şimdi dur. Buradan mı gidiyorduk, diğer taraftan mı?
Ula Johnny şunların üstünden geleceksin la.
Ha, bunların üstünden mi bu mu? Tamam gördüm. Ula, ula bu ne? Bu ne la? Yardım edin. Aa! Tamam. Ula çok korktum la.
Ula Johnny bu nasıl geliş la?
Geliyorum. Gündüz gece, gündüz gece geldim.
Ula Johnny sen nasıl bir adamsın ya?
Ben böyle bir adamım. Hemen hızlıca hallettim, gördün mü?
Ula ilk başta böyle korktu kaçtın.
Orayı saymayasak olur mu? Bence sayma.
Tamam hadi saymayalım Johnny, gel bakalım arkadaşlar, neyse. Devam ediyoruz, sıra labirent bölümündeyiz. Aa, elime silah alayım arkadaşlar. Şimdi yaratıklarım falan gelirse bakalım hangi yaratıklar kaçırmış bu televizyon adamı. TV Man'i kim kaçırdıysa var ya onu mahvedeceğim. Arkadaşlar bakalım acaba bu labirentin çıkışı nerede? Allah çok zor gibi yani.
Ben de bulmaya çalışıyorum zaten şu an.
Tamam Johnny, ikimiz bulduğumuz zaman ikimizden birisi bulduğu zaman haber versin. Ana soru var demek ki burada. Soru varsa ah, geldik la Johnny. Ana burası. Ana soru soruyor.
İki tane merdiven var. Bu merdivenlerden gidiyorsun. O yüzden dikkatli olmalıyız ve soruyu doğru bilmeliyiz. Sorumuz neymiş bakalım? 4 artı 4. 8 mi eder? Yoksa 44 mi eder? Arkadaşlar sizler yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. 4 artı 4 kaç eder yorumlara yazın.
Benim üstün zekamla bu 4 artı 4'ün 44 olacağına inanıyorum.
Ne? Ulan o zaman ben de 8 diyeyim Johnny.
Yani demek istiyorsan diye ama yani ne olacağını bilemiyorum. Benimki doğru olduğu için büyük ihtimal ben geçeceğim ama sana ne olacak hiçbir fikrim yok. O zaman hadi bakalım. Kiminki doğru? Tabii ki de benimki doğru da. Neyse bakalım. Sen kaça geçiyorsun?
Ben 8'e geçiyorum.
Dur bir daha bakayım, emin olayım. 4 artı 4. Tabii ki de 44 edecek ya.
Peki Johnny sen öyle diyorsan öyledir. Ama ben ya gidersem?
Gitmezsin, hadi o zaman görüşürüz. Ben doğru yola gidiyorum. Hadi bakalım, gaza girdim. Hadi bakalım görüşürüz. Görüşürüz ezik sen. Aa!
Ana Johnny iyi misin la?
Burası değil.
Ana biz iyice spawn point almıştı Johnny gelir az sonra arkadaşlar, harbiden de burasıymış. 8 diyenler bildik arkadaşlar. Allah sırada parkur var Johnny, geldin mi?
Geldim geldim ya. Nasıl bilemedim anlayamadım. Çok da emindim.
Harbiden ben de sana çok inandım ama ya bilemedim. Ben de 8'i seçmek zorunda kaldığım için 8'i seçtim bu arada. Neyse sıra bu parkur var ve uzaylılardan düşersem ölürüm. O yüzden dikkatli olmalıyım. Hızlı hızlı geçmem lazım. İlk önce şöyle yapalım. Hop atladık arkadaşlar buraya. Tam ondan sonra buraya atlayacağız ve burada bir tane daha spawn point var. Tamamdır aldık. Devam ediyorum aynı şekilde arkadaşlar. Hop tamamdır. Aa, böyle olmaz Johnny, seni bekleyelim o zaman. Hadi gel de görelim bakalım seni de.
Tamamdır, sıra bende.
Ula hadi bakalım Johnny.
İzle ve öğren bakalım.
Senden parkur mu öğreneceğim Johnny?
Tabii ki de benden öğreneceksin. Bak bak, benim gibi delikanlı bu gibi parkurları çok hızlı bir şekilde halleder.
Harbiden çok hızlı bir şekilde hallediyor. Ula Johnny yavaşla.
Hayır, yavaşlamak yok. İzle bakalım ezik ne oldu?
Ana harbiden de.
İşte bu kadar. Gördün mü, sen de benim gibi bir gün olabileceksin işte böyle.
Ana. O adama bakın la, harbi geçti arkadaşlar. O zaman biz de Johnny gibi yapalım ve bu parkuru geçelim arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Bizler de profesyoneliz, problem yok. Bizler tahta yok, her zaman profesyoneliz ve harikayızdır. Hoppala tamam, son anda tutundum bu arada, çaktırmayın. Tamamdır. İzle bakalım Johnny, sen yapabildiysen ben bile yaparım.
Helal sana. Sana gaz verdim, yaptın. Gördün mü?
Harbiden helal olsun Johnny. Sıra burası. Aa, su la bu. Aa, hasar veren suymuş Johnny.
Ula gidicisin la.
Ana. Harbiden gideceğim. Ulan Johnny buraya kadar atıyor ha, dikkat et. Hop tamamdır geçtik. Sıra buraları yapmak da var, hayır. Aa. Sakin bir biçimde yapacağım. Şöyle şurayı bir atlayamadık.
Yine gidicisin la.
Ana biliyor.
Ula bu sefer gidici olmayacağım. Taktiği çözdüm arkadaşlar. İlk önce böyle, sonra böyle, sonra böyle. Tamamdır. Ben şu an terzi makinelerinin üstünden gidiyorum ama neyse. Hoppala da böyle. Geçtim. Ana ula Johnny burada go kart var.
Ula geliyorum la.
Hadi bakalım bunu yap da görelim Johnny. Arkadaşlar bunu yapamayacak, düşecek bakın.
Ya hayır düştüm la. Yardım et, yardım et. Ya, ya.
Ula Johnny düştü gördün mü?
Aa, ya. Ula ilk başta kötü olmuş olabilir. Şimdi ama harika olacak.
Hadi umarım Johnny yapabilirsin. Bak burada go kart var.
İzle ve öğren. Bak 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 şovumu izle. Sana şov yapacağım. Hoppala.
Ana Johnny ne yapıyor? Ana.
Hoppala. Gördün mü la? İşte şov böyle yapılır.
Ana. Ula benzin doldurayım mı ben bunu arkadaşlar şöyle. Ula benzini var mı la bunun? Bakalım benzini var Johnny. Hadi gidelim.
Ula sen git, ben birazcık spor yapıp yürüyeceğim.
Peki Johnny. Arkadaşlar o zaman biz gidelim. Videoda biz olduğumuz için hadi biz sürelim bunu. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hop. Hoppala, oha, wow. Oha arkadaşlar gördünüz mü ya? Çok hızlı bir şekilde geldik de. Ula trak. Ula Johnny buraya gel la. Traktör var. Ana arkadaşlar.
Gene traktör var la burada. Ula çok severim la.
Biliyorum sevdiğini, hadi bakalım Johnny.
Tamamdır. Bak benim dedem traktörcü. Benim dedem çiftçi, ben çiftçi adamım. İzle ve gör. Traktörüme traktör gibi süreceğim.
Ana.
Tamamdır. Benzin işlemleri tamam. Şimdi sürme işlemi var.
Ana Johnny ne yapıyorsun?
Traktör sürüyorum. Hadi bakalım görüşürüz.
Ana Johnny.
Ay, bı, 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 bı yapacağız ve gideceğiz.
Harbi gidiyor la. Aa arkadaşlar TV adam da orada. Johnny hadi hadi gidelim çabuk. TV adamın yanına gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Aa, ne yapıyorsun?
Ya şaka şaka. Önüne kırma şakası.
Ana bu nasıl bir şaka la? Ana.
İyi o zaman ben gidiyorum yavaş yavaş. Traktörü çarpmadan. Ula çekil de.
Tamam tamam.
Dur dur. Dur. Traktörü döndüreyim yerine koyayım. Ben usta şoförüm.
Tamam tamam. Aa TV adam seni kim kaçırdı? Şimdiye kadar geldiğimizde hiç asker göremiyorum. Ne yapıyorsun lan Johnny? Ne yapıyorsun ulan? Ulan seni kim kaçırdı? Kim kaçırdı?
Huggy Wuggy ile Skibidi Tuvalet kaçırdı. Onların kurduğu bir plan bu. Şimdi sen burada oyalanırken köye saldırıyorlar.
O yüzden onları kurtarmalıyız. Çabuk yardım et. İkimiz birleşip onları yenelim.
Ula ula devam edeceğim edeceğim. Şunları kıralım çabuk. Hızlı hızlı kıralım arkadaşlar bunları.
Park ettim geldim la.
Harbi park etmiş gelmiş ya.
Ulan Johnny. Johnny neyse komikliğin sırası değil. Bizim köye saldırıyorlar. Huggy Wuggy ile skibidi tuvalet birleşip TV Man'i kaçırmışlar. Şimdi de beni oyalamak için hem de. Büyük ihtimal köye gidecekler ve gizli büyüleri öğrenecekler. O zaman çabuk köye gitmeliyiz. Arkadaşlar o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Biz hemen köye gidelim. Diğer videoda arkadaşlar bakalım Huggy Wuggy ile Skibidi Tuvalet'in amacı neymiş göreceğiz. Diğer videoyu bekleyin yarın arkadaşlar o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. TV Man'i kurtardık. TV Man'le yarın arkadaşlar onların gününü göstereceğiz. O büyüler asla ele geçirmiyor.
Hangi büyülerle?
Bu büyüler. Oo, şakanın sırası hiç değil. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Hoşçakalın. Adios amigos.